Arabalarını yola mı diziyorsun? Uçağın nerede? Hadi uçağını da getir.
Anne, yo, yo.
Evet, yola kurdun arabalarını. Oo, uçak geliyor. <laughs> Uçak arabaları eziyor. Hangar uçak arabaları ezdi. Bütün arabaları ezdin Alper.
Anne, anne.
Tamir mi edeceksin uçağını? Hadi tamir et bakalım, neresi bozulmuş?
Anne, anne, anne.
Hadi tamir et orasını.
Apipi.
Evet anneciğim. Neresi bozulmuş anneciğim uçağının?
Anne, anne, anne.
Orası mı bozulmuş? Hadi tamir et bakalım.
Anne.
Oldu mu uçağın? Aa, içinde neler var Alper uçağın?
Anne. Anne, anne.
Aa, motoru var.
Abi, anne, pipi, anne.
Uçağın motorunu mu? Pip pip var orada.
Pipi, anne.
Evet, pip pipini koymuşsun oraya. Ta tamir oldu uçağımız. İçini açıp bize göstermek ister misin? Neler var uçağının içinde?
Abi, pipi.
Başka ne var?
Abi, pipi.
Uçağın çok güzelmiş.